YO Media Türkiye.
TikTok fenomeni Çılgın Dondurmacının çılgınca dans eden müşterisinin elbisesinden göğüsleri taştı. Sütyen takmadığı anlaşılan kadın müşterisine ait o görüntüler çok geçmeden kaldırıldı. TikTok fenomeni Çılgın Dondurmacı, özel dans ve paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. TikTok platformunda 18 milyonu geçkin takipçisi bulunan Çılgın Dondurmacı, yurt içi ve yurt dışından müşterilerini ağırlayarak dans ediyor. İnte Albi şarkısıyla ün kazanan dondurmacı, son müşterisiyle yine gündem olacak şekilde bir paylaşım gerçekleştirdi. Yapılan paylaşımda mavi dar elbiseli genç kadın müşterinin sütyen takmaması da dikkatlerden kaçmadı. Kendini dansın ritmine bırakan kadın göğüslerini zapt edemedi ve elbisenin yanından taşma yaşandı. Durumu fark eden kadın, elleriyle durumu toparlamaya çalıştı ancak dikkatli takipçilerin gözünden kaçmadı. Dondurmacıyı uyaranlardan "Kaldır bence paylaşımı" tavsiyesi gelirken, video saatler içerisinde kaldırıldı.